Merhaba, sonunda aylar sonra saçımı boyama işini yapmaya hazırım. Bugün sadece bu videoda saç açma hakkında konuşacağız. Kendi tecrübelerimi anlatacağım. Saçımı bir gün veya iki gün, ona henüz karar vermedim. Saçın durumuna göre karar vereceğim. Siz de her zaman böyle yapın. Bence tabii ki bu doğrudur demiyorum bakın. Ben hiçbir zaman açıcı yaptığım günü saçımı boyamam. Yani nadiren yapmışımdır. Açıcımız bu. Her zaman kullandığım, asla kullanmaktan şaşmadığım açıcı. Gayet memnunum. Kuvars pembesine boyayacağım. Dipten uca. O yüzden bayağı bir açılması gereken yer var. Bir kutu umarım yeter. Ama zaten bu kadar gecikmesinin sebebi de ikinci kutu kuvars pembesini almaktı. Belki de yetebilir, bilmiyorum. Şimdi saç açma hakkında önce boyayı hazırlarken şunları söylemek istiyorum. Saçınızı açarken kullanacağınız, yani yapacağınız, bir sonraki yapacağınız boyaya göre saçınızı açmanız. Yine bakın bunlar benim fikirlerim. Ben kuaför değilim. Tamamen yıllardır saçımı kendim boyadığım için, kendim açtığım için bunlar benim tecrübelerim. Yani yapacağınız boyaya göre saçınızı açmanız lazım. Yani çok açık renk bir platin sarısına boyamayacaksanız saçınızı sapsarı olana kadar açmanıza gerek yok. Zaten inanın birçok saç bu yüzden yanıyor. Kuaförler bile bunu yapıyorsa, bir saçı yakabiliyorsa yani ben ne diyeyim? Mesela normal bir sarıya boyayacaksanız, işte sarının bir sürü tonu var biliyorsunuz. Bir dakika şunu bir önce dökeyim. %9'luk oksidanı boşalttık. İki tane şöyle paketimiz var biliyorsunuz. Bir de bu var. Hepsini boşaltıyorum şimdi. Yani sarının bin bir çeşit tonu var ve hangisini yapacaksanız, makas lazım buna. Saçınızı da buna göre açmanız gerekiyor. Koyu sarılara yapacaksanız saçınızı dore bir şekilde bırakabilirsiniz. Yani ben saç açma videolarını izliyorum. Mesela açıyorlar, saçı dore değil mi? Olmadı diyor mesela. Ya niye olmadı? Oldu yani. Bu senin hangi rengi yapacağınla alakalı. Neden olmasın hani? O yüzden saç açma ile ilgili ilk başta en önemli söyleyeceğim şey bu. Şimdi gelelim bekletme süresine. Aslında bu da az önce söylediğim şeyle doğru orantılı. Yani ben şöyle söyleyeyim, benim saçım çok açık bir kumral. Hatta birkaç videoda söyledim bunu. Saçımı küllü kumral sanıyordum. Bebek kumralıymış ama bebek kumralı diye bir boya satılmadığı için. Hani bebek sarısını biliyorum ama bebek kumralı diye gerçekten bilmiyordum. Yeni öğrendim. Çünkü aldığım küllü kumral, diplerim için aldığım küllü kumral boyalar hiçbir zaman saçımla uyumlu olmadı. Çok çok sonra öğrendim ben de. Üf, ağzıma girdi şu toz.
Ben 15 dakikadan fazla saçımı açıcıya maruz bırakmıyorum. Şimdi saçımda koyu renk bir boya vardır. Ben kızıldan, siyahtan da çok açıcı uygulayıp sarılara döndüğüm oldu yıllar içerisinde. Saçımda bir boyayı akıtacağımdır mesela. O zaman farklı. O zaman 20-25 dakika saçın durumuna göre. Çünkü biraz bu aldığınız boyanın markasına göre bile değişiyor inanın. Kimi markanın kızıl rengini açarken çok çok az bekliyorsunuz. Kimi markanınkini açarken daha çok beklemeniz gerekiyor. Ha baktığınız saçınız yıpranma eğiliminde, saç dipleriniz yanmaya başladı. Yıkayın abi hemen. Hiç yani şöyle erteleyin o sarı zevkinizi, sarı isteğinizi erteleyin. Ama saçınızın sağlığını daha çok önemseyin. Şimdi saçım yağlı. Bir 3-4 gündür boyayacağım için yıkamadım. Hemen şu boyayı ben karıştırıyorum. Sonra ayırarak yapmaya başlıyorum. Şimdi çok ince bir tarakla şöyle boya tarağı, krepe tarağı neyse. Ay, yağlı saç da korkunç görünüyor ama kusura bakmayın artık. Böyle olmak zorunda. Sonra arkalarıma bakmak için şöyle bir ayna getirdim. Ekstra ayna. Çünkü çok açık bir renge boyayacağımız için eğer <laughs> koyu bir renk kalırsa çok kötü olur, yani kötü görünür ve evde şu an yalnız olduğum için kendim yapacağım için bayağı bir zorlanacağım. Saçım kısayken hiç zorlanmıyordum ama şu an zor olacak. Şimdi nasıl bir renk olacağına dediğim gibi saç bana bunu kendisi söyleyecek. Yanma durumuna göre, yani kafa derimin yanma hissine göre ne kadar bekleyeceğime o zaman karar vereceğim.
Evet, şu an sıfır yanma var. Gerçekten sıfır. Bu boyayı çok seviyorum. Bakın bayağı bir açıldı zaten. Şöyle hepsi bittikten sonra belki bir tararım. Ben açıcıda çok saçımı taramıyorum gerçi ama şu an birazcık şu ara renge gelsin diye tarayacağım galiba. Şimdi şurayı bir tokayla toplayayım. Arkaları daha rahat yapayım. Uzun saçla bayağı zormuş bu iş. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi önce sağdan sonra soldan hangisi rahatınıza geliyorsa aldıktan sonra bir tutam saçı şöyle sürüyorum. Sonra bunu yapıştırıp sürdüğüm yerin arkasına ve şu şekilde altına tekrardan sürüyorum. Böylece boya sürülmemiş hiçbir yer kalmıyor. Şu ikinci aynayla da bu şekilde kontrol ediyorum. Mesela şu an arkası böyle. Gayet de açılmaya başladı zaten. Bakın görüyorsunuz. Çoğu kez platin için bile saçımı bu kadar açtım. Bir süre dore oluyor evet, ama zamanla aynı platine boyadıkça boyadıkça o doreler de inanın açılıyor. Platinde de açıcı var sonuçta. Şimdi anneannem yürüyüşten geldi. Ona hemen bir meyve suyu veriyorum. Meyve suyu tarifini de bu akşam yayınlayacağım. Aslında yüklendi de şu an gizli.
Çok güzel bir meyve suyu, mutlaka yapın. Sonra dediğim gibi arkasını hızlıca bitiriyorum. Oraları da çekmeye çalışacağım. Sonra <clears throat> yıkayacağım. Tararken artık yıkama aşamasından sonra söylemediğim, unuttuğum şeyler var mı onu konuşuruz. Nasıl bir renkte bırakıyorum saçımı onu görürüz. Hem ıslak halini hem de kuru halini. Evet, geliyorum birazdan. Evet. Ay, biraz yamuk mu koyduk? Tamamdır. Şurada birazcık bir koyu renk şöyle bir yer kalmış. Az önce kamerada gördüm. Hemen orayı da yapıyorum. Şöyle. Yani ucu ucuna yetti çünkü. Eğer böyle ara ara kalırsa açıcı değmeyen yerler, artık burası arkada kalacağı için <laughs> yapacak bir şey yok yani. Şöyle tarayayım. Bir kere de aynayla bakayım. Evet, şu iç kısmında çok az, azıcık kaldı gibi ama minnacık yani. Tamamdır. Şimdi ellerimle şöyle şurayı da bakın, gördünüz mü? Yani hemen hemen şurayla şuradaki saç rengimle aynı oldu bile. Bu kadar. Bu kadar basit. Ve şu an hiçbir şekilde yanmadığı için buraları arkalar açılana kadar bir 5 dakika belki de 10 dakika bile bekleyebilirim. Şu an hiçbir şekilde yanma olmadığı için. Bayağı uzamış ya. Ben farkında değilim ama şuna bakar mısınız? Yani her zaman şöyle kullandığım için saç boyamak, açmak o kadar kolay oluyordu ki. Şu an ikinci ayna olmadan tek başına imkansız, açıcı işlemini en azından yapamazdım. Çünkü hani değip değmediğini görmek çok önemli. Bakın hemen hemen aynı renk oldu. Bu kadar. Yani normalde arkaları da birazcık daha pratik sürebilseydim aynayla bakma vesaire olmadan kesinlikle şu an yıkamıştım. Yani şu haliyle yıkamıştım. Bu da sizin aklınızda olsun. Bakın dorelik var evet, ama benim boyayacağım renkten dolayı hiçbir şekilde bu önemli değil.
Birazcık
Şu orta kısımlarında hafif bir yanma başladı. Bu demek oluyor ki enselerimin açılmasını beklemeyeceğim. Saçınızın sağlığı her zaman söylüyorum çok çok daha önemli. Ensem koyu kalsın, hiç önemli değil. Birkaç ay geçer, tekrardan açıcı yaparım. Orayı oradan yapmaya başlarım, dengelerim. Ama buraları yakarsam geri gelmeyecek. Ne yapıyorum? Şimdi yıkamaya gidiyorum.
Gitmeden önce size ensemdeki rengi de göstereyim. Bakın burası böyle, bu şekilde bir dore. Ensem biraz daha koyu. Ama benim için yeterli. Evet, duşta soğuğa yakın ama yani çok da soğuk değil bir suyla saçımı duruladım. O saç bakım maskesini özellikle diplere yaptım. Fakat miktarı az olduğu için şuralara normal saç kremi yaptım. Duruladım. Sıvı saç kremi sıktım. Morunu, ben en çok bunu seviyorum. Şimdi tarayacağım. Bakın şöyle. Kuruyunca tabii daha iyi anlayacaksınız. Biraz da güneş batmaya yakın şu an, bulutlar var tam Torosların eteğinde ama şöyle yapayım. Görünüyor değil mi? Kafamı eğdiğimde kararıyor da bazen ekran. Evet. Bakın bu. Yani ama ben bu şekilde saç açtıktan sonra aa olmadı işte dore oldu dedikleri videoları izledim gerçekten. Saçınızı yakmaya, saçınızın sağlığıyla oynamaya hiçbir renk değmez. Ya bu işte sabırlı olacaksınız. İşte hemen sarışın olmak istemeyeceksiniz. Hemen gri saç istemeyeceksiniz. Eğer saçınız işte koyu bir renkse ya da saçınızda koyu bir renk boya varsa veya saçınız çok yakın zamanlarda çok işlem gördüyse, çok açıcı gördüyse bunlara dikkat edeceksiniz. Benim için bakın bu yeterli. Bunlar deneme yanılma yöntemiyle benim de yıllar içerisinde edindiğim bilgiler. Bu doğrudur, bu yanlıştır hiçbir zaman demedim. Ne kendi çevreme ne YouTube'da. Sadece kendi tecrübelerimi aktaracağımı her zaman söyledim. Yani şu platin için bana göre yeter ama bir kuaför şunu söyleyebilir. Bu yeterli değil, biraz daha açılmalı diyebilir. Bakın yani onunki doğrudur. Ben buna bir şey demiyorum. Ama benim için bakın şu saçımın sağlığı, ışıl ışıllığı kesinlikle daha önemli. Şimdi tabii kuruduğu zaman canlılığını size şurada güneş henüz batmamış olursa göstereceğim. Ne kadar yıpranmadığını olduğu gibi yani bir, ya tabii ki açıcı illaki bir etkiler saçı. Ama hiçbir şekilde yıpranma olmadığını size kuruduğunda da göstereceğim. Ha bu arada hava çok güzel. O yüzden ısıya da maruz bırakmayacağım saçımı. Kendi kendine kurumasını bekleyeceğim. Bu arada kremi sürerken de şunu söylemek istedim. Ben renkli saç yapanlar için. Mesela ben şu doreliğin üzerine kuruduğunda da daha iyi göreceksiniz. Mor yaparım, yeşil yaparım, pembe yaparım. Bir kere pembe boyamıştım saçımı. İşte mavi yaparım, yani şu gri yaparım. Şu tona kesinlikle platini yapan, yani herhalde değil mi? Onları da yapar zaten. Ben yaparım. Yani ne kadar kapanırsa diye düşünüyorum ki özellikle mavi, yeşil, mor, pembe, hani bunlar şunu kapatır. Evet, ufak ufak kurumaya başladı. Şöyle tarayarak Hızlandırıyorum. Tam güneş batmadan böyle şuraların nasıl göründüğünü hepsini fotoğrafladım. Hem videonun içine sonuna koyarım hem de kapak fotoğrafına koyarım. Gerçekten istediğim şekilde açıldı ve saçımda hiçbir şekilde yıpranma, kırılma, hiçbir şey yok. Yani sapasağlam saçım, bakın. Görüyorsunuz. Gerçi tamam şuraya kadar uyguladık ama ben taradıkça buralara da geldi. Ama burası da zaten görüyorsunuz gayet sağlam. Şu an bir 6-7 günlük vlog çekiyordum. Çorba yapıyorum bir yandan. O vlogu şurada hemen bir görüntü çekeyim dedim. Ama ışık gayet iyi. O yüzden size yarından önce şöyle bu halini de göstermek istedim. Bakın. Durum bu. Gayet sağlıklı, dediğim gibi artık sürekli tekrar etmeyeyim. Yani güçlü. Bayağı kurudu. Hatta tamamen kurudu. Şurası tabii biraz hala, yani şampuan yapmadığım için yağın hepsi de gitmemiş. Yani bir tık böyle yine şuralar alnıma da değdiği için daha çok yağlanıyor zaten normalde de. Rengi şu an evet yani tamamen kuruya yakın ve bu şekilde. En azından bakın şu sınırı iyi yapmışız. Yani o aradaki ara renk de açılmış. Oraya kadar getirdim çünkü açıcıyı. Hala gün ışığı çok güzel bakın. Arkayı da göstermeye çalışacağım. Umarım olmuştur. Su sesi, kuş sesleri eşliğinde günü kapatalım. Akşam saatindeyiz. Bir kere daha göstermek istedim yatmadan ve yüzüme evde annemin yaptığı kremden sürdüm. O yüzden bu kadar ışıl ışıl duruyorum. O kremin de tarifini mutlaka bakın. 40'a 4 kala cildim neden böyle? O kremden dolayı, buna emin olabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ertesi günden günaydın. Saat 10.36. Şu an ışık var gibi duruyor. Ara ara güneş bulutların arasından çıkıyor. Fakat buna aldanmıyorum. Sabah 5 gibi bir sağanak başladı. 2 saat falan aralıksız yağdı. Ve hava durumunda bugünler öncesinden de belliydi. Bugün için gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. 1 saat sonra falan başlayacak. Hatta bulutlar bayağı bir toplandı. Şimdi ışık istediğim gibi olmayacağı için saçımı kuvars pembesine yarın boyayacağım. Bu videoyu da kapatıp kuvars pembesine ayrı bir video yapacağım. Üstelik 2 gece, yani 2 gün dinleneceği için çok çok daha iyi olacak. Sizin de dışarıda herhangi bir işiniz yoksa, bu şekilde dışarıya çıkmak biraz garip olacağı için Bir gece, iki gece, üç gece, yani ne kadar beklerseniz açıcı yaptıktan sonra boyama için bence çok çok daha iyi olur. Şöyle son halinde bir göstereyim. Gün ışığında da göstermiş olayım. Bu videoda çok konuştuğum için kuvars pembesine ayrı bir video yapacağım. Yani saçın son bitmiş halini merak ediyorsanız o videoyu da izlersiniz. Şöyle açıcımız bu şekilde. Evet, kuvars pembesi videosunda görüşürüz.